Hikayesi, yakutla aynı soydan gelen korindon mineralinin kusursuz kristal düzeninde başlar. Bu, maddenin en dayanıklı halinin kader anını beklediği o ilk tasarımdır. Kristalin kaderi, ateşli krom yerine demir ve titanyumun bilge dokunuşuyla değişir. Bu, ateş yerine gökyüzünü, tutku yerine sonsuz bilgeliği seçtiği kader anıdır. O, dağların kalbinde milyonlarca yıllık sabırlı bir başkalaşımla uyanır. Yer kabuğunun ezici basıncı altında gezegenin en derin sırlarını ve dinginliğini varlığına hapseder. Farklı açılardan bakıldığında ruhunun çok yönlülüğünü sergiler. Bir an gökyüzünün aydınlığını, bir an gecenin menekşe rengi derinliğini gösterir. Tek bir bakışla anlaşılamayacak kadar derindir. Asıl imzası en değerli safirlerdeki o eşsiz, kadifemsi mavidir. Bu, sanki gecenin en derin anından veya okyanusun kalbinden bir parça koparılmış gibi canlı bir renktir. Bazılarının kaderi, içindeki ipeksi rutil iğneleriyle ışığı yakalayıp altı kollu parlak bir yıldıza dönüştürmektir. O artık parmaklarınızın ucundaki kozmik bir mucizedir. O sadece mavi değildir. Kaderin dokunuşları onu sarıya, pembeye ve yeşile boyar. En nadir kardeşi Padparadscha ise gün batımı ile lotus çiçeğinin eşsiz anını saklar. Bu güzellik, kralların taçlarını süsleyerek sadakatin ve asaletin nihai mührü olur. Diana'dan Kate Middleton'a geçen ikonik yüzük, onun ölümsüz zarafet mirasıdır. Elinizde tuttuğunuz şey bir taş değildir. O, yeryüzünün sabrı, gökyüzünün bir parçası ve evrenin bilgeliğine açılan göz kamaştırıcı mavi bir penceredir.